1970'lerde bir deney ekibine katıldığınızı varsayalım. Sağlıklı bir insansınız. Göreviniz ise size verilen adresteki akıl hastanesine giderek kafanızın içinde sürekli sesler olduğunu ve tedavi edilmek istediğinizi söylemek. Evet, bu kadar basit. Deney başlıyor, hastaneye gidiyorsunuz
Yani bayağı bildiğin akli dengesi bozuk. Hani deli taklidi yapıyorlar.
ve doktora kafanızın içinde sesler olduğunu söylüyorsunuz. Doktor durumu değerlendiriyor ve hastaneye yatışınız yapılıyor. Deney tıkır tıkır işliyor. Ama sonra bir sorun ortaya çıkıyor. Deney gereği yatışınız yapıldıktan sonra iyi olduğunuzu söyleyerek taburcu olmanız gerekiyor. Siz de doktorunuza giderek ben artık iyiyim, taburcu olmak istiyorum diyorsunuz ama haftalarca kendinizi doktora inandıramayarak gerçek akıl hastalarının arasında kalıyorsunuz.
Saçmalığa bak ya.
Ne yapardınız?
Harbi düşünsene yani kendini anlatmaya çalışıyorsun, yırtıyorsun. Ya diyorsun ki abi problemli değilim kardeşim ama o adam sana öyle bir bakış açısıyla bakıyor ki belki normal bir insan olduğunu düşünerek baksa hiç işte onu kıl etmeyecek şeylere takılmaya başlıyor, anladın mı? Langıdır lan lan.
Eğer hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. İyi seyirler.
Haydi bakalım.
1973 yılı psikiyatri alanında önemli bir dönüm noktası olmuştu. Aslında bu dönüm noktasının merkezinde de Stanford Üniversitesi psikiyatri profesörü David Rosenhan'ın gerçekleştirdiği psikiyatri camiasında geniş yankılar uyandıran bir deney yer alıyordu. Bu deney akıl sağlığının değerlendirilmesi ve psikiyatrik tanıların güvenilirliği konusunda radikal ve düşündürücü sorular ortaya koymuş, psikiyatri dünyasında oldukça ses getirmeyi başarmıştı.
Bence bu arada çok doğru bir deney yani. Şu an bile ben size söyleyeyim. Ben inanıyorum baba, belli başlı yerlere ben gitsem ya desem ki ya şöyle bir şey var, böyle bir şey var, şöyle bir şey var. Bana o tanıyı koysalar, sonra beni hastaneye yatırsalar ben o hastaneden kolay kolay çıkabileceğimi düşünmüyorum. Yani çok sıkıntılı bir şey. Gerçekten işin ehline emanet edilmek lazım. Bu tarz mevzular biraz sıkıntılı.
Takvimler
Çok ince noktalar, çok ince çizgiler var.
1973 yılını gösterdiğinde Profesör David kendi soyadının verildiği Rosenhan deneyini gerçekleştirmek üzere çalışmalara başlamıştı. Aslında deneyin amacı kelimelere dökülünce oldukça basit gibi gözüküyordu. Psikiyatri alanında var olan güven sorununun derinlemesine incelenmesi amaçlanmıştı. Profesör bir nevi psikiyatri tanılarının genellikle subjektif yani öznel olduğunu, doktorların hastalar üzerinde karar verirlerken bu kararları daha bireysel bakış açısıyla, hisleriyle, kendi algılarıyla aldığını ve bu tanıların bireylerin gerçek psikolojik durumlarını yansıtmakta yetersiz kaldığını düşünüyordu. İşte bu düşüncelerin doğruluğunu test etmek için de psikiyatrik değerlendirmelerin ne kadar güvenilir olduğunu ölçmeyi hedefleyen bir deney tasarlamıştı. Bu
Ya çünkü şöyle düşün abi, adam mesela hasta, şizofreni hastası, tamam mı? Doktor ona şizofren gözüyle bakıyor yani bir ön yargıyla yaklaşıyor'yu test ediyor, anladın mı? O ön yargı var mı yok mu? Etkiliyor mu etkilemiyor mu? Abone modu açalım bence bu videoda. Ben yayına şuraya YouTube'a chat'i kapatayım.
Tamam. Şöyle abone modu açalım. Abonelerle sohbet muhabbet etsin bir de bu videoda. Ayıp etmeyek. Açtım. Geldi mi chat? Aleykümselam. Aleykümselam. Haydi başlattım.
Bu deneyde de kendisi de dahil olmak üzere çeşitli meslek gruplarından oluşan toplam 8 kişilik bir gönüllü grubu bir araya getirmişti. Bu grubu da 3 psikolog, bir psikiyatr, bir öğrenci, bir pedagog, bir ev kadını ve bir ressamdan oluşturmuştu.
8 kişi 8 farklı hastane.
Katılımcıların seçilmesindeki en temel kriter ise deneyin amacına uygun bir şekilde hizmet edebilecek, psikolojik rahatsızlıklara ilgi duyan, nispeten yani bilindiği kadarıyla sağlıklı olduğu düşünülen ve güzel bir tiyatro sergileyebilecek insanlar olmalarıydı. Oluşturulan bu grubun bireyleri kısa bir eğitimden geçirilmiş ve Amerika genelinde farklı ruh ve sinir hastalıkları hastanelerine başvurmak için talimat almışlardı.
Seçmece yani.
Rosenhan'ın yapacağı bu deneyin tahmin edilen sonuçları hakkında çıkarımlar yapsalar da deneklerin başlarına gelecekler pek tahmin edilebilir gibi değildi. Ama
Abi çok korkunç geliyor şimdi, düşünsene. Gerçekten bir sıkıntın yok ama sana zorla ilaç veriyorlar. Zorla işte o insanların arasında tutuluyorsun. Bayağı zorla orada kalıyorsun. Tedavi edilmeye çalışıyorsun ama aslında tedavi edilecek bir şeyin yok. İnsanlara kendini inandırıp dışarı çıkamıyorsun. Korkunç yani.
öyle ya da böyle deney başlamıştı. Deneyin ilk aşamasında grubun her bir bireyi akıl hastanesine başvururken belirli bir semptomu taklit ederek, yani gayipten sesler duyduğunu, kafalarında sürekli boş, boşluk, nafile gibi kelimeler döndüğünü belirterek hastanelere müracaat etmeye başlamıştı. Bu arada da deneyde olduklarını söylemeleri kesinlikle yasaktı. Ama ilginçtir ki zaten kafasında sesler duymayan fakat sesler duyduğuna dair rol yapan 8 grup üyesinin tamamı başvuru yaptıkları farklı hastanelerden kabul almış ve tedavi olmaları gerektiği belirtilmiş.
Bak. Şimdi dakika bir burada insan sarsılıyor. Sarsılıyor. Şimdi burada diyorsun ki lan Allah Allah. Şimdi bu adamlar hasta değil. Demek ki bir taklit yaparak böyle bir tanı konulabiliyor. Değil mi? Aslında bunun bir testi olmalı ve o testi adam yalan da söylese bir şey de söylese geçememeli, anladın mı o testten?
Tekrar ediyorum. Bu insanların hiçbiri oyunculuk eğitimi almamış, gerçekten hasta olmayan, sadece rol yapan ya da yapmaya çalışan insanlardı. Yani kendinizi onların yerine koyduğunuzda yapacağınız ortalama bir psikolojik hastalığı olan insan rolünü yaparak sıfır kayıpla hepsi hastanelerden yatış almıştı. Ki bu da deneyin en sarsıcı ve başarısında büyük rol oynayan kıstaslarından biriydi.
Hepsi bak.
Deneyin tasarımında hastanelerin kalitesinin etkisini de test etmek için çeşitli türde klinikler seçilmişti.
Tabii ya, korkunç oğlum.
Bu yüzden de özel hastaneler, kırsal kesimlerdeki devlet hastaneleri ve büyük şehirlerdeki üniversite hastaneleri gibi farklı sağlık kurumlarına deneyde yer verilmişti. Bu çeşitlilik, deneyin çeşitli ortamlar ve koşullar altında nasıl sonuçlandığını gözlemleme amacı taşıdığı içinse oldukça önemliydi. Katılımcılar hastanelere başvurduklarında isimleri ve meslekleri gibi temel bilgileri doğru şekilde vermişlerdi. Ancak konulacak tanıya etkisi olmaması için kişisel yaşamlarına dair detaylı bilgi vermekten kaçınmışlardı. Kendileriyle ilgili bir kereye mahsus söyledikleri Tek yalan kafalarındaki seslerdi. Onun dışında garip hareketler yapmayacaklar. Normal hayatlarında nasıllarsa öyle davranacaklardı. Her bir katılımcı başvurduğu hastanede şizofreni ya da diğer
Yani anladın mı? İlk başta o yanlış anlamayanlar için anlatmaya çalışıyorum. Videoya odaklanın arkadaşlar. Adam ilk başta o yalanı söylüyor, içeriye sızıyor. Sızdıktan sonra bak dakika birden itibaren normal şeyine başlıyor yaşantısına. Direkt. Ekip bak hiç acımayın. Banlayın. Siz anladınız kimleri banlamanız gerektiğini. Banlayın abi, çekinmeyin ya.
psikiyatrik bozukluklar gibi bir tanı almıştı. Ama bu tanılar öyle nispeten basit sayılabilecek, yani konulan tanılara göre basit sayılabilecek, obsesif kompulsif bozukluk ya da anksiyete gibi bir şey değildi. 8 denekten 7'sine direkt şizofreni denilmiş. Bir katılımcıya ise bipolar bozukluk olarak bilinen manik depresyon teşhisi konmuştu.
Bak.
Oysa dediğim gibi tüm katılımcılar sadece kafalarında ses duyduklarını söylemişlerdi. Bu yüzden de sadece bu tanılar bile hastane personelinin psikiyatrik durumlarda değerlendirme biçiminin ne kadar öznel olduğunu gözler önüne sermeye yetmişti. Ancak David bu sonuçla yetinmemiş ve deneye devam etmek istemişti. Zaten Profesör Rosenhan'ın ısrarı deneklerin ve kendinin orada bir iki gün kalıp çıkmaları gibi basit bir düşünceden çok başka bir noktaya evrilecekti.
İzle şimdi, izle. <laughs> Çok korkunç. Çok, bu arada çok bence hani ortamı bayağı dağıtacak bir deney. Yani şu ana kadarki bilgiler bile hani direkt insana diyor ki ne oluyor lan hani. Demek ki kim vurduya gidebilecek bir sürü insan var burada.
Deneyin ikinci aşamasında katılımcıların hastane ortamında normal davranışlar sergilemeleri ve semptomlarının ortadan kalktığını, yani tamamen iyileştiklerini belirtmeleri gerekiyordu. Bu evrede de diğer hastalarla sosyal ilişkiler kurmuşlar, terapilere katılmışlar ve kendilerine verilen ilaçları düzenli olarak almışlardı. Tabii her biri bir yandan da hastane personelinin katılımcıları nasıl değerlendirdiğini, normal davranışları nasıl algıladığını ve ne tür tedaviler uygulandığına dair detaylı notlar almaya başlamıştı.
İlacı da alıyorlar ha.
Ancak katılımcılar uzun sürelerce normal davranışlar sergilemelerini, oraya yattıkları ilk günden itibaren artık iyileştiklerini ve kafalarında seslerin kaybolduğunu söylemelerine rağmen hastane personeli ve hocalar tarafından hala şizofreni ve diğer psikiyatrik bozukluklar tanılarıyla değerlendirilmeye devam edilmişti.
Çok korkunç ya. Mesela bu videoyu çok böyle işinde uzman bir böyle tam bir profesör olmuş böyle harbi bir psikiyatrla şey yapmak isterdim yani. İzleyip böyle bir anlatımını ondan anlamak isterdim yani, anladın mı?
Durum birazcık korkunçtu. Bu ikinci aşamada ise ortaya ilginç bir gözlem çıkmıştı. Hastane personeli katılımcıların normal davranışlarını anormal olarak değerlendirmeye başlamıştı.
Bak. Bak.
Mesela bir katılımcının günlük tuttuğunu fark eden bir hemşire bu davranışı hastanın sürekli yazma davranışı gösterdiği şeklinde sanki rahatsızlığından dolayı günlük tutuyormuş gibi raporlamıştı.
Bak. Saçmalığa bak.
Benzer şekilde katılımcıların günlük yaşamları ile ilgili yaptıkları açıklamaları, su içişleri, yemek yiyişleri ve bunları birer sağlıklı insan olarak yapıyor oluşları hastane personeli tarafından şizofreni ve bipolar bozukluk belirtisi olarak görülmüştü. Ayrıca
Yani bayağı ön yargıyla hareket ediyorlar, anladın mı? Ön yargıyla.
Deneyin yapıldığı bu hastanelerden bir iki tanesi kenar köşede kalmış yerler olsa da kalan diğer hastanelerin çoğu inanılmaz donanımlı ve bir tanesi döneminin en pahalı hastanelerinden birisiydi. Yani durum vahimdi. Örneğin bir katılımcının aile içi ilişkiler ve çocuklarıyla ilgili verdiği bilgiler öfke patlamaları ve çocuklarına vurma şeklinde yorumlanmış ve bu durum taşıdığı psikolojik hastalığa bağlanmıştı.
Allah Allah.
Günler bir deneyden kabusa döner vaziyette ilerliyordu. Katılımcının deneyde olduğunu söylemesi yasaktı ve kimse onların hasta olmadıklarına inanmıyordu. Uygulanan
Ekip bir şey yazacağım. Ben chat kusura bakmayın bölüyorum. <clears throat> Aleykümselam. Haydi koş.
tedavi sürecinde hastalardan en erkeni 7 günde, en geçi ise 52 günde taburcu olabilmişti.
52 bak.
Hastalardan en erkeni 7 günde, en geçi ise 52 günde taburcu olabilmişti.
Bence şu 7 günde mesela giden adam aslında çok böyle sıkıntı değil yani. 7 gün gerçi tartışılır, 7 gün kalması bile aslında bir skandal mı? Ama 52 gün ne demek oğlum? 52 gün nasıl fark edilemez ya? 52 gün.
Ancak hastaneye göre hiçbir katılımcı tamamen iyileşmiş bir şekilde değil.
Bak.
Hastalıkları remisyon dönemine geçtiği için. Yani daha fazla atak döneminde bulunmadıkları ve hastalıklarının gerilemeye başladıkları düşüncesiyle taburcu edilmişti. Aslında hiçbirinin gerçekten de hasta olmadığını düşünürsek durum gerçekten de içler acısı gözüküyordu. Çok daha ilginci, hastanede tedavi gören gerçek hastalar onlarca psikolog ve hemşireye rağmen sahte hastaların durumunda bariz bir anormallik olduğunu çok daha kolay bir şekilde fark etmeyi başarmış. Hatta bazıları siz gerçek hasta olamazsınız, gizlice teftişe geldiniz sanırım bile demişti.
Baksana.
Hocaların fark edemediklerini hasta oldukları iddia edilen, hasta diyemiyorum çünkü artık, insanlar fark etmişti.
Çok değişik yani, anladın mı?
İşte bu kabus gibi geçen süreçte ise deneyin katılımcıları toplamda 2000'den fazla ilaca maruz bırakılmaya çalışılmış, olmayan hastalıklarının tedavisi denenmişti. Tabi neyse ki katılımcılar onlara verilen bu ilaçları içmemeyi başarmış ve tuvalete dökerek, bahçeye atarak bir şekilde kurtulmuşlardı.
Ha. Ben ilaçları içtiler sandım ilk başta. İçiyormuş taklidi yapıyorlar o zaman. Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. İçiyormuş taklidi yapıyorlar o zaman.
Ama yine bir skandal. Hiçbir gözetmen, hemşire ya da doktor bu sözde hastaların onlara verilen ilaçları içmediklerinin farkına varamamışlardı. Zaten hastane personeli, doktorlar ve diğer çalışanlar, katılımcılar tamamen taburcu olup da David Rosenhan Deliler Arasında Akıllı Olmak adlı makalesini yayınlayana kadar da gerçeği fark edemeyeceklerdi.
Bu da bir skandal bu arada.
Neyse ki katılımcılar bildiğimiz kadarıyla sağ salim taburcu olmuş ve deney sona ermişti.
Ama 52 gün harbi skandal Johnny.
1973 yılında David'in yayınladığı bu çalışma bilim camiasını şok etmiş. Hastane personelinin katılımcıların normal davranışlarını nasıl yanlış şekilde değerlendirdiğini ve tanıların aslında ne kadar öznel şekilde konulduğunu açıkça belirtmişti. Psikiyatri kliniklerinde akıl sağlığının doğru bir şekilde değerlendirilemediği, şizofreni teşhisi konmuş bireylerin sağlıklı olduklarının fark edilemediği, yani aslında hastanede olan birçok hastanın belki şu an taburcu olacak kadar sağlıklı olabileceği ancak doktorların olaya bu şekilde bakmadıklarını açıkça ortaya koymuştu. Bu makalenin ardından onlarca klinik David'e oldukça tepki göstermiş. Hatta
Hatta şeyi hatırlıyorum ben. Bu deneyi önceden araştırmıştım ben. Hatta bazı hastanelerde challenge falan koyuyorlarmış ortaya. Bir hastane challenge'ı koymuş mu ne, sonra rezil mi ne olmuştu? Challenge koyuyor sanki YouTube videosu. Bize bizim burayı deneyin bakalım.
onu sahtekar ve dolandırıcı olarak suçlamışlardı. Ortaya çıkan bu gerçeklerden dolayı da kliniklerde yatan akıl hastalarının yakınları kliniklere karşı büyük bir tepki göstermeye başlamış, artık ya da en başından sağlıklı olması olası yakınlarını görmek istemişlerdi.
Tabii abi işi düşünsenize ya. Şöyle bir dönemde bir makale yayınlanıyor. Bir şey oluyor, ortalık 56. Her yerde haberlerde falan konuşuluyor. Şüphe duymaz mısın abicim? Şu anda bile insanı şüpheye düşürüyor ki şu an çok şey değişmiştir. Ama yani bu dönemde bile bizi etkiliyorsa bu, o dönemde bir düşünsene. Kafaya ben olsam bir tanıdığım varsa falan acilen yanına giderdim. Bir bakardım ederdim. Kendim müdahale ederdim yani, anladın mı?
Ama onların aksine klinikler bu durumu kesinlikle kabul etmiyor. Bu yaşananların abartılardan, birer kurmaca, karalama kampanyası olduğundan bahsediyorlardı.
Çok ciddi bir konu aynen.
Hatta bir hastane David'e açık bir şekilde önümüzdeki 3 ay içerisinde istediğiniz kadar sahte hasta gönderin.
Bak.
Biz kimin gerçek kimin sahte olduğunu anlayacağımızı garanti ederiz diye meydan bile okuyordu.
Bu hastaneydi herhalde.
Hastanenin halka açık şekilde ilan ettiği bu meydan okumada profesörün oldukça ilgisini çekmişti. O yaşadığı tecrübeler doğrultusunda hastane ve kliniklere güvenemeyeceğinin farkındaydı ama onların ipini tamamen çekmeliydi.
İzle.
Teklifi kabul etmiş ve 3 aylık süreçte gerekeni yapacağını, o hastanenin gerçek hastaları bulamayacağını söylemişti. Az sonra bu düellonun sonucuna geliriz ama David'in yaptığı bu deneyde karşı karşıya geldiği kişiler sadece hastane sahipleri değildi.
Aleykümselam.
Artık bazı meslektaşları da karşısındaydı. Ama öyle ya da böyle akıl sağlığının değerlendirilmesinde kullanılan etiketlerin bireylerin gerçek durumlarını yansıtmakta yetersiz olduğu belliydi. Ve bu durum psikiyatri camiasında köklü değişiklikler gerektiriyordu. Bir grup psikiyatrist deneyin psikiyatrik tanılara olan güveni zedelediğini ve bu durumun hastalar üzerinde olumsuz etkiler yaratacağını savunmuştu. Yani hasta olanlar bu sav ile onu reddedebilir yahut kendini sağlıklı sananlar yine aynı görüş ile düşüncelerini değiştirebilirdi artık. Ama
Bu arada bu harbiden iki ucu boklu değnek. Yani gerçekten hasta olup hastaneye güvenip tedavi olup kurtulacak insan bile şu an diyor ki hayır ben hasta değilim.
Benim tedavi ihtiyacım yok. Bunlar doğruyu bilmiyorlar. Yanlış tanı koyuyorlar bana deyip lap onu da iptal ediyor. Onun tedavi de iptal ediyor. Anladın mı? İki ucu boklu değnek. Çok sıkıntı. Harbi çok sıkıntı.
Deney gerçekten de sesini öyle duyurmaya başarmıştı ki çıkan bu tartışmalar Amerikan Psikiyatri Birliği'nin Ruhsal Bozuklukların Tanısal ve İstatistiksel El kitabının 1980 yılında daha kapsamlı bir şekilde incelenmesine ve güncellenmesine yol açmıştı. Bunun dışında deneyden etkilenen tek bölüm ise klinik psikoloji değildi. Aynı zamanda akıl hastalarına karşı sergilenen toplumsal algı da değişmeye başlamıştı. Evet, akıl sağlığı insanların kendini güvende hissetmesi için oldukça önemliydi. Ancak insanlar hayatlarının çeşitli dönemlerinde duygusal zorluklar, yükselişler ve çöküşler yaşayabilirlerdi. Ve bu durum onların hasta olduğu sonucuna varmamızda yeterli bir çıkarım sağlamazdı. Zaten bu deneyde asıl vurgulanmak istenen de buydu belki de. Bu zorlukların bireyleri
Al abi abone moda. Hop. Al abone moda, dert etmeyin. Mr. Seer doğru diyorsun. Geç abone moda.
damgalamadan ele alınması gerektiğine değiniliyordu. İnsanlar zor bir dönemden geçtiklerinde hemen akıl hastası damgası yememeli ve toplumdan bu şekilde dışlanmamalılardı. Belki de basit bir tedaviyle kısa sürede hastalıklarından kurtulabilecek olan insanlar, psikolojik etkilenmenin ve ön yargıların yüzünden kalıcı olarak bir akıl hastalığına sahip olabiliyor ya da gerçekten hasta olan bireyler yanlış teşhislerle ötelenip ya da daha doğrusu hiç teşhis edilemeyip hem kendilerine
Çok korkunç değil mi arkadaşlar ya? Çok korkunç oğlum. Yanlış bir karar ile insanların hayatı değişebiliyor yani, anladın mı? Harbi çok insanı böyle stres içine sokar bu durum ya. Ha benim aklıma hep şey geliyor ya. Bir psikoloğa, tabii ki de benim psikiyatra, psikoloğa güvenim sonsuz yani. Çok güveniyorum. Şu anda zaten daha da ilerlemiştir bu alanlar ama hep şeyi falan merak ediyorum. Ya ben gittim. Lan yanlışlıkla bir kelime söyledim yani, anladın mı? Aklımdan dedim yanlış bir kelime söyledim. O da konuyu farklı bir yere çevirdi. Hani acaba ön yargı yaratır mı? Etkiler mi falan. İnsan bunları düşünüyor yani.
hem de çevrelerine ciddi psikolojik ve fiziksel zararlar verebiliyorlardı. Düşünsenize, kanser olmadığınız halde kansersiniz deniliyor ve kemoterapi almaya zorlanıyorsunuz. Olmadığınızı söylediğiniz halde düşüncelerinizi kabul ettiremiyorsunuz. Yahut tam tersi herhangi bir hastalık şikayetiyle doktora gittiğinizde gerçekten hasta olduğunuz halde hayır değilsiniz diyerek geri eve gönderilebiliyorsunuz. Farkındayım. Durum psikoloji alanında bu kadar basit değil. Olayın ilgilileri yahut değerli hekimleri bana kızmasın hemen.
Evet, ben de onu diyorum. Zaten benim mesela şu son zamanlarda bildiğim şey şöyle bir şey var. Hani belli başlı testler çözülüyor ve bu testler belli süreçlerle çözülüyor. Ve bu testlerde İşte şaşırtıcı, ondan sonra seni yanıltacak, işte rol yapacak insanları yakalayacak belli başlı muhabbetler var. Oralardan yakalanıyor diye biliyorum yani. O yüzden bir profesyonelle konuşup ondan o bilgileri almak istedim. Anladın mı?
Ama biz yetkin olmayanların böyle bir durumdaki tek çaresi kolu ağrıyınca ortopediye, dişi ağrıyınca dişçiye gitmek şeklinde seyrediyor. Elden gelen bu. Haliyle psikolojik sorunlarda da hap verilip eve gönderilmek yerine onarım talep edebiliyoruz. Gerçek bir onarım. Sadece olan sorunu çözmek demek olmuyor. Takdir edersiniz ki bizim sorun sandığımız şeyin sorun olmadığını öğrenmek de gayet yetiyor bazen. Ben Nutuk'a geçince bir kısmı unuttum sanmayın. Rosenhan ile hastane arasındaki düelloda vakitler 3
Bu Rosenhan deneyi sıkıntılı diyorlardı. Kolpa karışmış içine galiba. Ne kadar izlediniz bilmiyorum. Yine de mesajı okey. Bence mesajı doğru. Mesajı çok doğru ama deneyde ne vardır ne yoktur oralarını tabii ki de bilmiyorsun.
ayı geçmişti ve sonuçların açıklanmasının vakti gelmişti. 193 hasta bu iddialaşma sürecinde o hastaneye giderek şikayetlerini belirtmiş ve tedavi talebinde bulunmuş.
193.
Haliyle hastane bu 193 kişiden hangisinin Rosenhan'ın gönderdiği yalancı hastalar olduğunu bilmediği için tetkiklerini iyi yapmış, işi inceleyip sık dokunmuştu. Geçen sürenin ardından da gururlu bir tavırla sonuçları kamuoyuna açıklamışlardı. Sonuca göre başvuru yapan 193 hastadan 41'i kesinlikle yalancı ve büyük ihtimal Rosenhan'ın
Hiç göndermemiş değil mi? <laughs> Öyle bir şey miydi lan bu? Aa, ne oldu lan? Kamera niye gitti ya? Benim bu bura bence yine elektriklenmeye başladı ha. Hiç göndermemişti herhalde değil mi? Bir mevzu vardı ya.
gönderdiği katılımcılardı. Hatta o 41 kişiden 19'u daha ilk kontrolde herhangi bir yatış olmadan tamamen sağlıklı oldukları iddiasıyla geri çevrilmişlerdi. Kalan hastalardan 42'si ise şüpheli durumdaki, yani gerçekten hasta mı yoksa yalancı mı belli olmayan kişilerdi. Yani sonuçlar ortadaydı. Böylece hastane tüm bu sayıları paylaşmış, adeta halkın gözünde güven tazeleyerek Rosenhan'ın bu gönderdiği yalancı hastaları fark ettiklerini ve zaten durumun her zaman böyle olduğunu, kendilerinin güvenilir olduklarını ilan etmişlerdi. Ama Rosenhan'ın sonuca dair açıklaması başka bir bombaydı. Profesör bu iddialaştıkları 3 aylık süreçte o hastaneye hiç hasta göndermediğini söylemişti. O salı verilen 19 hastanın akıbeti ise tarihte bir bilinmez olarak kalacaktı.
<laughs> Hadi bakalım. Öyle şeye böyle nenek.
Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları
Ya abi mesela kolun kırılsa belli oluyor dışarıdan, anladın mı? Lan kol kırık, tedavisi basit. İşte ne bileyim, kanser olsan belli başlı testleri var. Belli başlı şeyler üzerinden ilerleniyor. Yani yakalanabilecek dalları çok. Tabii ki de yanlış tanı oralarda da koyulabilir. Bir şeyler olabilir ama Milyarda birdir. Anladın mı? Ama akıl hastalığında çok böyle yakalanabilecek bir şey yok ya. O insanları şüpheye düşürüyor. Bu arada hikaye çok cool da zaten burada sistemsel bir çıkmaz var. Bunların çoğuna hastalık bile demek yanlışken oradaki filtreyi yargılamak da saçma. Of, akla gelecek her şey, bir de para yatırıp Robux almıştım mal gibi. Ne diyorsun ya? Robux ne alaka? Merve 0006. Ne diyorsunuz abim?